Bravo 6. Going dark.
Oo, adam gözümün önünde patlattı.
Lan var ya.
Tank patlattı. Efendim ya.
Oo!
Adam vurdu ya.
Acı.
Eyvallah.
Oo, tank patladı.
Moruk Chapter 5 çok
Oo,
<laughs>
eğlenceli, öneririm.
adam tankı patlattı anasını satayım.
Oo, tank gitti. Adam geldi içeri.
Amanıza koyayım pezevenk süperimiz.
Vurdum vurdum. Mermi değiştir, mermi değiştir. Battlefield 6 sonunda çıktı ve ilk izlenim videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere oyun tam sürümünde yaşadığım deneyimleri anlatacağım. Özellikle movement, optimizasyon ve performans tarafında olsun. Silahların recoil'i var mı? Gerçekçi sekiyor mu? Bütün düşüncelerimi bu videoda sizlere anlattım. Öncelikle hareket sisteminden bir başlayayım. Beta'ya göre movement kısmı bayağı yavaşlatmışlar. Ama hızlı bir oyuncuysanız bu sizlere çok fazla engel olmayacak. Sadece biraz alışmak gerekiyor diyebilirim. Atmosfer olarak da oyun gerçekten tatmin edici. Her haritanın kendine özgü bir görsel filtresi var. Bu oyuna ayrı bir hava katıyor. İlk başta biraz alışmak gerekiyor ama sonrasında bayağı keyif veriyor. Gelelim en beğendiğim kısma, silah mekaniği. Silahların tepmesi, hissiyatı ve oynanış bence gayet başarılı olmuş. Farklı karakter yapılarıyla birlikte her oyuncuya göre bir stil var diyebilirim. Performans tarafında ise beni gerçekten şaşırttı. Çıkış lansmanına göre de optimizasyon gayet iyi. Bazı haritalarda aldığım FPS değerlerini şöyle bir sıralayayım. Sobek City ortalama 150 FPS alıyorum.
Oo.
Manhattan Bridge 120-130 FPS civarı. Operation Firestorm 140 ve 150 FPS arası alıyorum. Cairo haritası 120 ve 140 FPS civarında seyrediyor. Mirak Valley haritası ise genellikle 130-150 FPS arasında geliyor. Bu değerleri Breakthrough modunda, DLSS Quality modunda ve grafik ayarlarımı tamamen düşükte olarak elde ettim. Sistemim RTX 4070 Ti Super, Ryzen 9 7950 X3D, detayını da zaten açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Altta.
Yani beta'dan sonra ciddi anlamda bir optimizasyon geliştirme yapılmış. Ayrıca de işte canlı yayında da söyledim. Uzun zamandır bu kadar keyif aldığım bir oyun olmamıştı. Hem eğlendim hem de oyunun atmosferine gerçekten çok bayıldım. Ayrıca yayında yeni bir movement ayarlarını da denedim. Önümüzdeki günlerde de bununla ilgili ayrı bir ayar videosu da geliyor olacak.
Orada adam var atacağız birlikte.
Yani ayar videosunu da merak ediyorsanız da canlı yayından kesitlerden bakabilirsiniz ama işte bu movement kısmı, karakteri nasıl daha kolay hareket ettirebilirsiniz. MNK kısmı olsun, controller kısmına da ayrı ayrı videolar veya işte tek bir video paylaşabilirim.
Aşağıdan
Bu arada EA üzerinden de satın alan bazı oyuncuların giriş sorunları yaşadığını duydum. Canlı yayında hatta chatte birkaç kişi de bahsetti. EA bu konuda çalışıyor. Belki bu videoyu izlediğinizde de düzelmiş olabilir. Ben oyunu Steam'den satın aldım ve herhangi bir EA hesabı girişi sormadan direkt oynayabildim.
yukarı çıktı biri.
BF6 ile ilgili güncel bilgiler ve yeni videolar da çok yakında geliyor olacak. Şimdi sizi canlı yayındaki en iyi anları baş başa bırakıyorum. Çayınızı, kahvenizi alın. Hadi videomuza başlayalım.
Bakayım. Yo.
Beyler bayağı bir alanlardan görüyorlar.
Bunu tak. O zaman anlarsın.
Moruk çok sıkıntı ya benim için. Gerçekten.
Ben incerim şimdi. Kalktım.
Ne oldu hayatım?
Hacı'yı kaldır, birini kaldırsın.
Beni kaldırın. Çok güzel okuyorsun. Neymiş? Benim derlemiş. Benzer bir şekilde kullanacak mıyım?
Mustafa abi.
Güzel.
Kurtaramadınız beni.
Niye ölüyorsun abi? Ya? Çekecektim seni ya.
Saniye mi kaldı? Ben birinize doymadım.
Enemy zone, enemy zone'dayım.
Bakıyorum bakıyorum sana. Benim önümde var. Bomba attı. Oh, Free Fire öldü adam.
Adam içeri daldı ya. Yani var ya.
Öldü. Mermi bitti. Shotgun'a geçtim.
Arkadan geldi at bak.
Öldü.
Oğlum arkadan geldi. Gelin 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 gelin.
Kaçıyorum. O da öldü. Geldim geldim geldim.
Pusuyor, pusuyor, şurada pusuyor Ali, şuraya bak.
Keşke salmasaydım.
Dışarıda pusuyor bir tane eleman. Bizim base'de amına. What the fuck?
Of.
Abicim bu iş neymiş ya.
Ya.
Öldü öldü. Süper. Süper. Bu oyunu sevdim abi. Geliyorum geliyorum. Nerede?
Camda camda. İçeride camda.
Havada atlayacağım.
Tamam.
Geçeceksen geç, tamam mı? Havada atlayacağım.
Hocam şu büyük binaya atla.
Büyük binaya atlayacağım aynen.
Oy, şunun sese bak.
Oy güzelmiş. Bırakıyorum ha Ali, bırakıyorum.
Bırak bırak.
Bıraktım.
Beyler atlayın.
Warzone atlayışı ama.
Selamun aleyküm Battle Royale.
<laughs> Harbiden amına.
<laughs> Ha burası nere?
Vinçteyiz Ali.
Lan.
Ben çatıya gidiyorum amına, burası çok riskli.
Oh.
Ah. Güzel oldu, güzeldi ama sonuna getiremedim. İleri atlıyoruz.
<laughs> Altta adam var Ali burada. En alttaydı.
Geldim.
Senin altında da var, senin altında da.
Öldüler.
Nice, daha geliyorlar, daha geliyorlar. En alt kata girdi biri.
Öldü.
Mustafa abi.
Efendim canım.
Abi mümkünatı varsa karşı jetlere odaklan.
Tamam canım.
Woo! Baby! Ananı sikeyim. Vuramadım ya.
Of. Chat. Şu ileri istersen dalabilirim.
Beyler beyler beyler. Daha
Sisim var, sislerim. Nereye?
Bak şu tam şu ileri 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 koridor.
Sisledim. Buradaki elemanı da kaldırdım.
İçerideyim.
geldim.
Öldü.
Alan öldü, nice.
Dal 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 dal.
Bu ne lan?
Dal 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 dal. Aa, arkamda.
Al amına koy.
<laughs>
What the fuck?
Süper süper.
Dur geliyorum.
Grafik ayarları ve full low ya. O tankımız var. Of, dibimde. Okey.
Ananı sikeyim. Araçların spawn olduğu yer bura.
Oo, araç patladı.
Harbi mi? <laughs>
Aa.
Sokarım ATV'ne ver lan.
Adam geldi. Öldü.
Lan arkadan ne arıyor? What the fuck?
Geldi geldi.
Yakın.
Öldürdüm öldürdüm.
Yakın burada bir daha, bir daha, bir daha.
Heh. Yapış.
Solda galiba ya.
Lan çok gitme.
Oğlum hızlıyım o yüzden. Oo, sola bak sola bak.
Arkadan geldi, arkadan arkadan.
Ama A'ya girmemiz lazım artık.
Ne yaptın lan?
<laughs> Pardon. Sollara bak sollara bak. Tamir tamir.
Eren, Eren gel Eren.
Oo, binaya bak. Bina gitti.
Var.
Hadi hadi adama şey yaptım zaten.
Beni patlattılar ya.
Hadi hadi dalıyoruz dalıyoruz. 21 ticket'ları kaldı.
Patlattılar mı okuyayım.
Ha.
Neyse birazcık alıştırma yaptım gibi oldu.
Aşırı zevkli ya. Ne kadar az kill almış olsam da moruk.
Of.
Sadece jetleri vuruyorum.
Öğreniyorsun ya şu an. Aynen.
Sadece jetleri vuruyorum şu an.
Hadi mermi bana ver ya. 2 saattir dolduruyor.
Moruk şu an en üstten geçiyor. Base'e doğru gidiyor jet.
13 ticket'ları kaldı abi. Saldır artık. Adamın gölgesinden gördüm biliyor musun? Ya adam. Ben ne güzel yardım ediyordum. Burst vurmaya çalışıyorum biliyor musun? Of. 33 ticket'ları kaldı, zaten kazanıyoruz. Sağ çaprazda sniper var. Şuralarda bir yerde. Şu kamyonun arkasında falan da. Öldü. Pozisyon değiştiriyorum. Geliyorum geliyorum. Geliyorum geliyorum bekle. Oo adam yanında. Canı orta. Güzel.
Abi Kara Şahin düştü filmi var ya, onun gibiyiz şu an. <laughs> Oo, tank gitti. Oba. Sağda solda her tarafta. Oo, altta bayağı kamyon. Çok güzel. Clean house yapıyoruz şu an. Ozi'nin sesi bayağı az geliyor. Oo chat. Oğlum tank süper his ya.